Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Yeni bir Z raporuyla karşınızdayım. Tabii ki bugün ne var Z raporunda? Redmi Note 10 5G var. Şimdi telefona tabii ki Z raporu yapacağız ama açıkçası sizden gelen bazı sorular var. Biraz belki bunlardan başlamak lazım. Çok fazla soru alıyorum. Abi hani Redmi Note 10 mu alalım, Redmi Note 10 5G mi alalım diye. Açıkçası tabii ki burada takdir her zaman olduğu gibi sizin. Şimdi iki telefon arasında baktığımız zaman bazı farklar var. Şimdi Redmi Note 10 serisine baktığımız zaman tabii ki AMOLED bir ekranla karşı karşıyayız ama burada 60 Hz tarama hızına sahip bir ekranla karşı karşıyayız. Redmi Note 10 5G'ye geçtiğimiz zamansa 90 Hz'lik bir ekran tarama hızı var. Bunda ise yani Redmi Note 10 5G tarafında ise IPS tabanlı bir LCD ekran var. Ya bu noktada açıkçası hangisini tercih edersiniz bilemeyeceğim ama işte bazı insanlar dediğim gibi AMOLED ekranların daha iyi olduğunu düşünüyor. Bazı insanlar IPS ekranların, IPS tabanlı ekranların renk doğruluğunu daha iyi verdiğini söylüyor. Açıkçası çok fazla bunu bilemeyeceğim. Sizin kararınız. İki telefon arasındaki bence en önemli farklardan bir tanesi tabii ki Yonga seti tarafında. Redmi Note 10'da biliyorsunuz Snapdragon 678 Yonga seti var. Ama Redmi Note 10 5G'de ise MediaTek'in Dimensity 700 Yonga seti var. İki Yonga seti arasındaki açıkçası Antutu testlerine baktığımız zaman Snapdragon 678'in daha düşük bir puan aldığını görüyoruz. 210.000 civarlarında bir puan alıyor. Oysa ki MediaTek işlemcisine baktığımız zaman arkadaşlar Dimensity 700'ün 240.000 puanın üzerinde bir skora imza attığını görüyoruz ki gerçekten de bu noktada aslında daha iyi bir Yonga seti olduğunu çok net bir şekilde görebiliyoruz.
Arkadaşlar incelemede yani ben 210.000 dedim galiba Redmi Note 10'a, çok özür dilerim. 230.000 puan almıştı. Bu telefon Redmi Note 10 5G'si arkadaşlar, gördüğünüz üzere o da 241.322 puan aldı. Arada dediğim gibi çok büyük bir fark yok. Bir 10.000 civarında bir fark var ama dediğim gibi sonuçta her ne olursa olsun Redmi Note 10 5G'nin daha fazla puan aldığını en azından bu yaptığımız testte görebiliyoruz.
En önemli detaylarından bir tanesi ise Redmi Note 10'da arkadaşlar Snapdragon 678'in 11 nanometre üretim sürecine sahipken Dimensity 700 Yonga setinin 7 nanometre üretim sürecine sahip olduğunu görüyoruz. Burada da dediğim gibi üretim tarafında gerçekten de aslında Dimensity 700'ün çok daha yeni bir Yonga seti olduğunu görebiliyoruz. Kamera tarafında ise geniş açı eğer çok fazla ihtiyacınız varsa Redmi Note 10'a gideceksiniz. Çünkü onda geniş açı sensörü var ama Redmi Note 10 5G'de arkadaşlar geniş açı sensörü yok. Diğer tüm kamera detayları iki telefonda aynı. Yani Redmi Note 10 5G'de üçlü bir kamera yapısı varken Redmi Note 10'da ise arkadaşlar dörtlü bir kamera yapısı var. Dediğim gibi ekstradan sadece bir geniş açı sensör var. Redmi Note 10 5G'de ön tarafta 8 megapiksel bir kamera sensörü var. Redmi Note 10'da ise arkadaşlar 13 megapiksel var. Benim Redmi Note 10 5G ile ilgili çok küçük bir eleştirim olacak bu noktada kamera tarafı, ön kamera tarafında. Bir ufak bir güncelleme ihtiyaç var bence ön kamera tarafında. Düşük ışık şartlarında bazı netleme ile ilgili biraz problem yaşatıyormuş gibi bir hissiyat bende bıraktı. Mutlaka mutlaka arkadaşlar yeni bir güncelleme ile bunun da çözüleceğine olan inancım tam. Redmi Note 10'da da arkadaşlar Redmi Note 10 5G'de de ikisinde de 5000 mAh pil gücü var.
Redmi Note 10'un 33 Watt hızlı şarj desteğine sahip olduğunu görüyoruz. Bunun ise arkadaşlar 18 Watt hızlı şarj desteğine sahip olduğunu görüyoruz. Bu noktada tabii ki tercih sizin. İki telefonun da bugün itibariyle baktığımız zaman böyle 3200 TL, 3300 TL civarlarında olduğunu görüyoruz. Yani fiyatlar birbirine gerçekten çok fazla benziyor ama şunu da belirtelim. Redmi Note 10'un arkadaşlar 64 GB hafızası varken Redmi Note 10 5G'nin de 128 GB hafızası var ve UFS 2.2 desteğine sahip. Açıkçası bu noktada hangisini tercih edeceksiniz? Tabii ki sizin kararınız. Ama aynı fiyata muhtemelen birçok insanın geniş açı kamera olmasa da biraz daha performanslı bir işlemci ve daha fazla hafızadan dolayı Redmi Note 10 5G'yi tercih edeceğini düşünüyorum. Açıkçası bana sorarsanız sen hangisini tercih ederdin diye herhalde muhtemelen arkadaşlar ben de bugün bir telefon alacak olsam Redmi Note 10 5G'yi tercih edebilirdim. Şimdi telefonun Z raporundan biraz bahsedelim. Telefondan biraz bahsedeceğim. Şöyle söyleyeyim, ben bu telefonu bayağıdan beri kullanıyorum ve şunu söyleyebilirim. Yani kendi birinci telefonum olarak kullanıyorum. Telefonda herhangi bir bug, herhangi bir problem, herhangi bir yavaşlama gibi bir şeyle kesinlikle karşı karşıya kalmadım. Bu arada pil performansı tek kelimeyle muhteşem. Yani telefonu 2 gün boyunca hiçbir şekilde şarj etmeden kullanabiliyorum. Zaten pil performans testini yaptık. Bunu da mutlaka mutlaka izleyin. Telefonu alan birçok insanın ben pil tarafında kesinlikle memnun kalacağını düşünüyorum. Telefon dilerseniz biraz Z raporuna geçelim. Biraz telefondan bahsetmek istiyorum size. Çünkü bayağıdan bir telefonu kullanıyorum ve gerçekten de oldukça fazla bir deneyime sahip olduğumu düşünüyorum telefonla ilgili. Redmi Note 10 mu yoksa Redmi Note 10 5G mi? Bu sizin kendi tercihiniz ama Redmi Note 10 5G'nin ya büyük satış rakamlarına ulaştığını, hatta rekorlar kırdığını söyleyeyim. Çünkü baktığınız zaman bugün hem Türkiye'de hem de dünya üzerine satılan en uygun fiyatlı 5G destekli telefon. Bu da bu telefonun gerçekten de öne çıkmasını sağlayan detaylardan bir tanesi. Belki ülkemizde bugün itibariyle 5G desteği yok ama önümüzdeki süreçte mutlaka mutlaka Türkiye 5G bir şekilde gelecek. Özellikle büyük şehirlerde bununla ilgili bazı çalışmalar olduğu söyleniyor. Açıkçası önümüzdeki dönemde ihalenin de 2022 yılında ihalenin de yapılmasıyla beraber arkadaşlar 5G'ye en azından büyük şehirlerden başlayarak dağıtılması bekleniyor. Bakalım göreceğiz arkadaşlar. 2023 yılında ise 5G'nin Türkiye'de geniş kapsamlı kullanılacağı belirtiliyor. Vallahi öyle olacak mı olmayacak mı bilmiyorum ama 5G'li bugünden bir telefon almak istiyorsanız yani uygun fiyatlı bu telefonu tercih edebilirsiniz. Telefonda 6.5 inç boyutunda bir ekran var ve takdir edersiniz ki 2400'e 1080 piksel Full HD çözünürlüklü bir ekran. 90 Hz ekran tarama hızı var arkadaşlar. IPS tabanlı bir LCD ekran olduğunu söyledik ama kesinlikle görüntüler falan oldukça güzel. 400 nits parlaklık var ama güneş altında bu parlaklığın 500 nits'e kadar çıktığı yine belirtiliyor. Gorilla Glass 3 de korunuyor arkadaşlar, bunu belirtelim. Birçok telefonda Gorilla Glass 3 hala kullanılıyor. Ekran tarafında ben kesinlikle bir problemle karşı karşıya kalmayacağınızın garantisini verebilirim. IPS tabanlı bir LCD ekran ama parlaklık tarafında bir problem yok. Güneş altında herhangi okuma ile ilgili bir problem yok. Dediğim gibi verimli bir ekrandan bahsediyoruz. Bununla beraber tabii ki Yonga set tarafında az önce de söylediğimiz üzere MediaTek Dimensity 700 Yonga seti kullanılıyor ve bu Yonga seti 7 nanometre üretim sürecine sahip bir Yonga seti. 2 adet 2.2 GHz'de çalışan Cortex A76 çekirdeklerinden ve 6 adet de 2 GHz'de çalışan Cortex A55 çekirdeklerinden oluşan bir yapı var. Mali G57 çift çekirdekli bir GPU var arkadaşlar ve Gördüğünüz üzere oldukça başarılı performans sergiliyor diyebilirim kendi fiyat segmentine göre. Ve telefonda Android 11 güncellemesi var ve MIUI 12 ile geliyor arkadaşlar. Şu an telefonda MIUI 12.06 güncellemesi var ama bu telefon yine MIUI 12.5 güncellemesi alacak telefonların yine başında geliyor. Bu noktada güncelleme ile ilgili kafanızda bir soru işareti kalmasın. Kısa bir süre içinde Türkiye'de de mutlaka MIUI 12.5 güncellemesi verilecektir. Telefonun arkasında üçlü bir kamera yapısı olduğunu söyledik. Geniş açı sensörü yok ama 48 megapiksel ana kameramız telefonda yer alıyor ve f1.8 diyafram değerine sahip 26 mm'de odak uzaklığı beraber gerçekten de özellikle iyi işlere imza atan bir kameradan bahsediyoruz. Yani alan insanı kesinlikle ama kesinlikle üzmeyecektir. Arka tarafta 2 megapiksel makro ve 2 megapiksel derinlik sensörlerini de yine görebiliyoruz. Bununla beraber ön tarafta ise söylediğimiz gibi 8 megapiksel f2.0 diyafram değerine sahip bir kamera var. Özellikle portre fotoğraflarda falan kesinlikle bir problem yok. Dediğim gibi ufak bir netlikle ilgili sanki böyle bir şey varmış gibi hissediyorum düşük ışıkta. Zaten kesinlikle gündüz şartlarında öyle bir problem de yok. Ama düşük ışıkta bir netleme ile ilgili bir ufak bir güncellemeye mutlaka ihtiyacı olduğunu yine az önce söyledim. Yine bunu tekrar edelim. Telefonda 5000 mAh pil gücü var ve söylediğimiz gibi arkadaşlar 18 Watt'ta hızlı şarj desteğiyle geliyor. Yani 18 Watt'a hızlı şarj der misiniz demez misiniz bilmiyorum ama en azından burada hızlı bir şarj desteği olduğundan rahatlıkla bahsedebiliriz. Redmi Note 10 5G dediğim gibi rekorlar kıran bir telefon. Ben de kullanmaktan oldukça keyif aldım. Birçok insanın da kafasını son dönemde karıştıran bir telefon. Çünkü özellikle birçok insanın Redmi Note 10 ile Redmi Note 10 5G arasında kaldığını görüyorum. Hem ikisi arasındaki farkları hem de bu telefonun detaylarını sizlere aktarmaya çalıştım. Telefonda dediğim gibi hem kamera tarafını göstermeye çalıştım. Kamera örneklerini sizlerle paylaştım. Bununla beraber PUBG'de nasıl performans sergilediğini en azından işlemciyi anlatırken aktarmaya çalıştım. Ekranını gösterdim. Bence kesinlikle dediğim gibi iyi bir ekran performansı var telefonun. Bugün artık ülkemizde 3200 TL'ler falan arkadaşlar telefon almak gerçekten oldukça zor. Çünkü yani fiyatlar da çok fazla şişti. Bu çip üretimiyle ilgili olan problem kapımızda ve telefon fiyatlarının biraz daha arttığını görüyoruz. Bugün mesela çok saçma sapan fiyat artışları oldu. Teknoburan.net'te paylaştık. Açıkçası ben telefonu kullandığım süre zarfı içinde oldukça memnun kaldım. Birçok insanın da memnun kalacağından adım kadar eminim. Bu sıralar kendinize yeni bir telefon almak istiyorsanız ve çok büyük paralar vermeden iyi de bir telefon almak istiyorsanız mutlaka mutlaka Redmi Note 10 5G'ye bir göz atmanızı öneriyorum. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.